Merhaba arkadaşlar. Herkese selam. Bugünkü videomun konusu hayat ne zaman başlar? Aslında bu soruyu sorarsak cevabı çok basit. Yaşamaya başladığımızda başlar. Ama yaşama çok nadir rastlanan bir şeydir. Çoğu insan sadece var olur. Bakın bunlar Oscar Wilde'ın çok güzel ve anlamlı sözleri ve o yüzden buradan yola çıkarak biz söyleyebiliriz ki birçok insan maalesef yaşamıyor. Sadece var oluyor. Ve lütfen siz de yorumlarınızı bırakın. Siz bununla ilgili ne düşünüyorsunuz? Sizin için hayat ne zaman başladı? Ya da ne zaman başlayacağını düşünüyorsunuz? Çünkü birçok kişiye ben bu soruyu sorarsam tabii ki de çok farklı cevaplar alırım. Ne derler? Daha iyi kazandığımda başlar. Gerçek aşkı bulduğumda ya da evlendiğimde ya da boşandığımda, çocuk sahibi olduğumda, söylediğim gibi herkesten çok farklı cevaplar alabiliriz. Ya da 30'umdan sonra, 40'ımdan sonra, 50'imden sonra. Arkadaşlar çünkü bakın bu hep dış faktörlere bağlanıyor. Dış faktörlere. Bu olursa o zaman yaşarım. Şu olursa o zaman yaşarım. Burada ben bir tek neye katılıyorum? Katılabilirim. Hayat 40'ından sonra başlar. Neden? Çünkü o dönemde orta yaş krizi oluyor ve insanların birçok birçok değerlerini tekrardan değerlendiriyor. Böyle söyleyelim. Çünkü 40'ına kadar daha çok insan araştırıyor. Hayatı daha çok araştırma ve daha çok rollerden ibaret. Ama 40'ından sonra artık biz sadece rollerden ibaret olmuyoruz. Biz artık biraz da kendimizin farkına varıyoruz. Çünkü biz sadece bir rol değiliz. Biz ilk başta biziz. Ben ilk başta benim. Ve bununla ilgili şunu söylemek istiyorum ki, bakın ben bir yaşa bağlamak istemiyorum. Buna katılıyorum ama yine de tam böyle 30'undan sonra, 40'ından sonra, 50'sinden sonra bunlara bağlamak istemiyorum. Çünkü herkesin hayat tecrübesi farklı. Herkesin değişimi farklı. Herkes bazı şeyler yaşadıktan sonra buna varabilir, buraya varabilir. Ama bazı insanlar da bakış açılarını bile değiştiremiyorlar hayatları boyunca. O zaman hangi değişim söz konusu olabilir?
O yüzden arkadaşlar bir yaşa bağlamadan genel olarak ben bu konu neye bağlı onu anlatmak istiyorum ve insan gerçekten nasıl buna varabilir ve hayat gerçekten ne zaman başlar? Bununla ilgili konuşmak istiyorum. Şimdi arkadaşlar söylediğim gibi hayat belli bir yaşa kadar böyle bir araştırma ve biraz da böyle toplumun ya da çevremizin bizden olan beklentileri ön planda oluyor ve biz onlar için uğraşıyoruz. Bir hedeflerimiz oluyor, onlara ulaşmaya çalışıyoruz ve çoğu zaman ne oluyor? Bunlar bizim bile hedeflerimiz değil. Sadece ya kendimizi birileriyle kıyaslıyoruz. Diyoruz ki, onlar bu hedeflere ulaşmışlar. Bizim de bu hedeflere ulaşmamız gerekiyor. O zaman biz başarılı oluruz. O zaman şöyle olur, böyle olur ya da beklentiler söylediğim gibi çevremizin bizden olan beklentileri. O yüzden biz bunun farkında bile olmuyoruz. Hep koşturuyoruz. Ama sonra ya belli bir yaştan sonra ya da söylediğim gibi yani bir şeyler yaşadıktan sonra biz şuna varıyoruz ki biz varız. Biz sadece rollerden ibaret değiliz. Biz sadece eş değiliz, biz sadece anne değiliz, sadece baba değiliz. Sadece bir personel değiliz. Biz ilk başta biziz. Ben ilk başta benim. Benim kendi isteklerim var. Benim kendi hedeflerim var. Kendi hedeflerim, başkalarının hedefleri değil ya da başkalarının bana empoze ettiği hedefleri değil. İlk başta ben varım. Bakın biz aslında kendi farkımıza vardığında o zaman hayat başlıyor. Ve bununla ilgili ne söyleyebilirim arkadaşlar? Ne önemli? Geçmişin bize yük olmaması önemli. Çünkü biliyoruz ki bir sürü insan geçmişe takılıp kalıyor. Geçmiş önemlidir. Bir tecrübe olarak önemli. Ama geçmişe takılıp kalmak ya da keşkelerle yaşamak hiç kimse bunun faydası yok. O yüzden özgürleşmek çok önemli. Kendi farkımıza varmak ve özgürleşmek. O geçmişin yükünden kurtulmak. Geçmişin bir faydası var. O fayda tecrübedir. Sonra gelecekle ilgili endişelenmek ya da hep geleceği beklemek.
Ya da birini beklemek. Bir şeyler beklemek. Bakın bu çok yanlış bir yol. Bundan özgürleşmek gerekiyor. Çünkü bugün var. Bugün ben şimdi buradayım. Bu an var. Bakın gelecekle ilgili tabii ki de gelecek. Bizim planlarımız olabilir. Bizim çok güzel hedeflerimiz olabilir. Ama bizim hayatımız sadece gelecek için endişelenmekle ya da geleceği beklemekle geçerse o zaman biz hayatımızı hep ertelemiş oluruz. Hep ertelemiş. Bakın bu çok önemli. Sonra ne önemli? Sorumluluk sahibi olmak çok önemli. Mesela hep böyle birilerini suçlamak ya da hep başkaları sorumluluk sahibi olsun, yakınlarımız, sorumluluktan kaçmak. Bu çok yanlış. Ne zaman biz kendimiz sorumluluk sahibi olursak o zaman da biz özgürleşiriz. Çünkü biz, bakın bir hata olsa bile biz onu başkalarının üzerine atmıyoruz. Kendimizi de suçlamıyoruz. Mesela bu yanlış seçim olabilir. İş hayatınızda olabilir, özel hayatınızda olabilir. Bunun için kendinizi suçlamak, perişan etmeye gerek yok. Söylediğim gibi buna da bir tecrübe olarak bakmak lazım. Ama şöyle değil, ben onun yüzünden bu haldeyim. Onun yüzünden en güzel yıllarım bu şekilde geçti. Bunu biz sık sık duyuyoruz değil mi? Sık sık duyabiliriz. Onun yüzünden değil. Bu bizim sorumluluğumuz. Bunu anlamak lazım ve söylediğim gibi kendimizi suçlamak için değil, buradan bir ders almak için. Bu çok önemli. Korkulardan kurtulmak lazım. Korku en büyük engel. Bir insan korkuyorsun. Tabii ki de herkes bir şeyden korkabilir. Bu normal bir şey. Ama bir insanın korkusu onu yönetiyorsa o yaşamıyor. O özgür değil ve hayat onun için başlamaz. Yani bu şekilde devam edersen, korku onu yönetirsen, o zaman hangi hayat söz konusu olabilir? Genel olarak hiçbir şeyin bizim yönetmemize izin vermemiz gerekiyor. Bakın bu çok önemli.
Sonra söylediğim gibi şimdi burada bu anı yaşamak. Bakın bu çok önemli. O bazen biliyor musunuz nasıl sesleniyor? Sanki ciddi olmayan bir düşünce. Anı yaşamak, hiçbir şey düşünmemek. Hiçbir şekilde böyle değil. Ufak tefek şeyleri görebilmek. Ben kendi hikayemi de size anlatacağım. Ben nasıl değiştim? Oradan da anlaşılacak. Ben de aslında farklı bir şekilde oldu. Bunu da söylemek istiyorum. Bazen bu sarsıntıdan sonra oluyor. Büyük streslerden sonra, sıkıntılardan sonra. Ya hayatınızda çok ciddi olaylar oluyor. Onlardan sonra siz bir değişim yaşıyorsunuz. Mesela ben de bu şekilde oldu. Çünkü çok büyük sıkıntılar oldu. Ve en son ben panik atak yaşadım. Uçakta bunu yaşadım. Normalde uçakla normal gidip geliyorum. Yani hep onu yapıyorum. Ve hiçbir zaman öyle bir şey olmadı. Ama o zaman kaç sene önce, bu kanalı açmadan önce böyle bir şey yaşadım. Panik atak yaşadım uçakta. Ve ondan sonra anladım ki artık burada dur. Artık bir şeyin değiştirmenin zamanı geldi. Aslında çoktan geldi. Sadece ben onun farkına o zaman vardım. Ve o zaman adım adım değişim başladı. Ve o değişim kendimden başladı. Çünkü ben şunu anladım ki bir şeyi beklemek ya da mutluluğumu bir faktörlere bağlamak o en büyük yanlış. Yani insan biliyor musunuz teoride bir şeyleri bilebilir. Ama bunları yaşamak, bunları hissetmek, bunun gerçekten farkına varmak çok farklı bir şey. Ve ben bunun farkına vardım. Ve o zaman ben adım adım değişmeye başladım. Bu aslında uzun zaman aldı yani. Çünkü bu adım adım oldu ve bu çok sağlıklı bir şekilde oldu. Ve ilk biliyor musunuz ben bununla ilgili ne hatırlıyorum? Ben eskiden biliyor musunuz büyük bir şeyler bekliyordum hayatımda. Bakın şu değişir, bu değişir, bu olur, şu olur. Hep böyle bekleme modundaydım. O zaman ben mutlu olacağım, o zaman ben mutlu olacağım. Sanki böyle <laughs> biri gelip de beni mutlu edecek gibi yani. Ya da bir olay gerçekleşecek, bir şey gerçekleşecek, o zaman ben mutlu olacağım. Ve ben gerçekten anladım ki, ben gerçekten bunu yaşadım ki bu mutluluk içimde. Ben kendimle barışık, tamamen barışık olduğumda, kendimi olduğum gibi kabul ettiğimde birçok şey oldu. Ve onlar paralel gelişti.
O zaman ben anladım ki benim mutluluğum kimseye ya da hiçbir şeye bağlı değil. O içimde. Ve ben bugün mutlu olabilirim. Yarını beklememe gerek yok. Ya da geçmişten bir şeyi hatırlayıp da bak o zaman mutluydum. Yok, o öyle bir şey değil. Ve ben neyi gördüm? Ben gördüm ki ufak tefek şeyleri görmeye başladım. Çok ufak tefek şeyleri. Ben hatta şunu hatırlıyorum ki basket oynamaya gittim ve onu çok yıllarca yapmıyordum. Ve çok büyük bir keyif aldım ondan. Sadece kendime konsantreydim ve bundan keyif alıyordum. Ve ben kendim kendime şaşırdım. Ben dedim ki ben nasıl bundan keyif alıyorum? Çünkü o kadar unutmuşum ki her şeyi. Sonra bakın, iyi hava, güneşli hava, çok normal şeylerin farkına varmaya başladım. Bunlar hepsi paralel gelişti. Bu bilinçli bir değişim oldu. Ve bu bilinçli değişimin çok büyük faydasını gördüm. Söylediğim gibi kendimle barışık olmaya başladım. Kendi özgüvenimi geliştirdim. Özgüvenle ilgili çok güzel bir videom var. Onun da bağlantısını bırakacağım. Mutlaka izleyin. Çünkü özgüven bizim her şeyimiz. Ve özgüvenim geliştiğinde, kendi farkıma vardığımda o zaman her şey çok farklı oldu. Kendimi gerçekten sevmeye başladım. Ve her zaman bunu söylüyorum, şimdi bunu söylemek istiyorum. Kendini sevmek, bencil olmak demek değil. Gerçekten kendini seven insanlar başkalarını da seviyorlar. Başkalarına da karşı iyi niyetliler. Kendimi olduğum gibi kabul ediyorsam başkasını da öyle kabul ederim. Çünkü hiçbirimiz mükemmel değiliz. Ve bunu hiçbir şekilde şunlarla, toksik ilişkilerle karıştırmayalım. Size olan toksik davranışlarla da karıştırmayalım. Bu çok sağlıklı bir şey. Hayır demeyi öğrendim. Bunlarla ilgili hepsine ayrı ayrı videolarım var. Ve o zaman ben anladım ki gerçek hayat o zaman başladı. O yüzden ben bunu hiçbir şekilde bir yaşa bağlamak istemiyorum. Söylediğim gibi evet, katılıyorum bazı şeylere. Ama benim için bu şekilde oldu. Başka şekilde de olabilirdi. Ben bu tecrübeyi bu şekilde yaşadım. O sarsıntılardan, o streslerden sonra. Ve biliyor musunuz ne söyleyebilirim? Bu devam ediyor. Bu değişim bana çok şey kattı. Ve bu devam ediyor. Ve ben gerçekten mutluluğun ne olduğunun farkına vardım. Ve kesinlikle söyleyebilirim ki dış faktörlerle bunun hiçbir ilişkisi yok, alakası yok. O yüzden bunu içimizde arayalım.
Arkadaşlar, bugün <laughs> bu şekilde bu videoyu çektim. Lütfen yorumlarınızı bırakın. Aklıma gelenler bunlar. Sorularınızı da bırakabilirsiniz. Kendi tecrübenizi bırakabilirsiniz yorumlarda. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.